Çekeyim. Merdiven altı derken öbür dolaplarını da çekeyim senin.
Yok yok. Görgüsüz diyorlar, çekme. Onu görürlerse daha şey ederler.
Pişiriyorsun anne. Ha, gördün mü? Böreğin tavana uygunmuş aslında ya.
Ya.
Şeylere. Çekeceğim ama öbür dolaplarını da çekeceğim anne.
Yok yok, çekme çekme.
Niye ya? Oo, tam bu sefer güzel pişirdin anne. Tavaya uygun pişirdin. Desenli pişiriyorsun.
Ya onda. Çok yağ koyuyor.
Tavanı da çok soruyorlar. Nereden? Pazardan mı aldın?
Tavaya pazardan aldım. Bir sene oldu. 200 liraya aldım. Bir yıl oldu.
Tavan da güzel.
Şimdi 275.
Kim satıyor? Maraşlılar mı sen?
Maraşlı Fatih satıyor.
Köy pazarında varmış. Tava soranlar oradan alsın.
Hı.